Allah benim belamı versin. Ben ne yapacağım Yıldız olmadan?
Kuzey, sen ne diyorsun burada? Hani Yıldız'ı takip işi bendeydi.
Takip makip işi bitti Ruhi. Ben Yıldız'ı sonsuza dek kaybettim.
Al bak, benim işime karışırsan işte böyle olur. Ben ne güzel caydıracaktım Yıldız'ı. Neyse, ağlama. Leon her zaman bir çözümünü bulur. Sizi kavuşturacağım Pampa.
Oğlum, sonsuza dek kaybettim diyorum. Kavuşmak falan yok. Kimse bizi kavuşturamaz. Ben her şeyi berbat ettim. Geri zekalının biriyim ben, anlıyor musun?
Yıldız pusulayı eline verdiğine göre iş sandığımdan daha ciddi demek. Anlatmayacağım mı? Ne yaptın da Yıldız'ı bu kadar delilendirdin?
Ben çok kötü bir şey yaptım Ruhi. Bir gecede kendimi de yaktım. Yıldız'ı da yaktım. Her şeyi de yaktım. Ama hatırlamıyorum.
Tamam işte Kuzey, farkında olmadan bir hata etmişsin. Elbet bir telafisi vardır, üzülme.
Telafisi yok Ruhi. Ben Mavişime ihanet ettim. Canımdan çok sevdiğim kadınıma ihanet ettim. Yani etmişim.
Ne? İhanet mi ettin?
Bilmiyorum ulan, bilmiyorum işte, öyle diyorlar. Ben hatırlamıyorum, haberim yok.
İhanet etmek için başkasına vekalet mi verdin? O mu senin yerine ihanet etti Kuzey?
Kafam allak bullak. Böyle kapkaranlık bir gece. Ben içtim, içtim. Ondan sonra sanki gelmiş biri benim hafızamı silmiş, zihnimi silmiş gibi Ruhi.
Bana bak Kuzey, doğruyu söyle. Hatırlamayın mı, hatırlamak mı istemeyin?
Vallahi hatırlamıyorum oğlum. Hatırlasam ne değişecek?
E, aldatıp aldatmadığını değiştirecek.
Ya öyle olsa bile kanıtlayamam ki oğlum. Ben hatırlamıyorum yani. Ben daha kendim hatırlamazken Mavişim nasıl inansın?
Yani şimdi Kuzey, bu iş yanlışlıkla mı oldu deyin sen? O sırada sen, sen değildin gibi bir şey mi? Nasıl bir şey Kuzey bu?
Ben nasıl bir insanım? Ben her şeyi niye mahvediyorum Ruhi?
Pardon, bir sorun mu var?
Ee, yok, bir sorun yok. Yani sorun bir tane değil. Bizim genelde birden fazla sorunlarımız oluyor da. Değil mi Kuzey?
Beyefendi biraz kötü görünüyor da.
Dün geceden beri ufak bir hafıza problemi yaşıyor kendisi.
Geçmiş olsun. Su falan getireyim mi?
Aslında bir bardak soğuk su iyi gelirdi. Ama e, siz şey etmeyin, ben kendisiyle ilgileneceğim.
Bir şey diyeceğim. Ben ne kaçırdım acaba? Ha? Hey, duygusal Wonder Woman. Sana diyorum. Ya niye ağlıyorsun sabahtan beri? Artık beni sevmediğini düşünmeye başladım.
Seninle bir alakası yok. Yalancı, hain, Allah'ın belası bir öküzle alakalı.
Ha, anladım. Senin şu arkadaşı yine yanlış yerde yanlış istekler peşinde galiba, ha? Bu sefer ne istedi? Sardalya mı, İzmir köfte mi?
Allah'tan belasını istedi. O gurursuz daha hala burada mı? Ben ona defol git dedim, daha hala orada mı bekliyor?
Yok vallahi. Oturmuş ağıt yakıyor. Ay gören de cenaze kaldırdınız sanır.
Kaldırdık. Bugün ikimiz de birbirimizin cenazesini kaldırdık. Ben yirmi yıllık hayallerimi, tüm aşkımı gömdüm. O da bütün sadakatini, onurunu, gururunu, her şeyini gömdü.
Hmm, yani şimdi işin içinde ihanet varsa başınız sağ olsun. Dostlar sağ olsun. Bu saatten sonra duasını okumaktan başka çaren yok Yıldız. Ölenle ölmeyeceksin değil mi?
Yıldız kuzeyin göğünden sonsuza kadar kaydı. Gitsin, karısıyla mutlu olsun şimdi.
Olsun tabii. Ne? Ka- karısı mı dedin sen? Yıldız sen evli bir adamla mı sevgilisin?
Hem evet hem hayır. Ben şimdi bunları konuşamayacağım daha fazla Bahar. Git ağa ona söyle. Hemen buradan defolsun gitsin, yoksa benim şimdi elimden bir kaza çıkacak, rezillik çıkaracağım ha burada.
Tamam tamam. Ama bak bana sonra en başından anlatacaksın ne olduğunu ne bittiğini, tamam mı?
Allah'ım sen beni niye kahretmiyorsun ya? Ruhi beni kapıdan içeri sokmadı. Defol git dedi, bitti dedi.
Yine de Şükret Pampa öldürüp hatırlamayayım da diyebilirdi.
Oo, Unfaithful Bey.
Bana mı dedin sen onu? Sen onu bana mı dedin?
Evet, burada senden başka sadakatsiz var mı? Gidin kafanızı başka taşlara vurun sadakatsiz bey. Lütfen mekanımı işgal etmeyin.
Yıldız nerede? Ne yapıyor?
Ne yapsın? Helva kavuruyor. yirmi yıllık aşkını gömmüş de.
Öyle mi? Ona de ki yirmi yıllık aşk öyle bir günde bitmezmiş de. De ki Kuzey kendini aklayacakmış de. Kuzey ile Yıldız'ın hikayesi böyle bitmezmiş de. Sen de benim peşimden gelme, benim görülecek hesabım var.